Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır size video atamıyoruz çünkü işlerimiz yok. Biz de size evde yaptığımız işlerden biraz örnek göstermek istedik. Şu anda mutfaktayız. Mutfaktaki penceremizden başlayacağız. Egepen Dikonik Legend serisi antisis gri doğramamız bulunmakta. Çift açılımlı. Spor sinekliğimiz var. Perde her zaman mutfakta sorun olmuştur. Bizim ısı cam arası jalüzimiz var. Perdeye de gerek yoktur. Biz evin bu tarafını da kendimiz yaptık. Kompozit kapladık. Bu şekilde. Şimdi mutfaktan çıkalım, yatak odasına gidelim. Evet, yatak odasında da yine aynı mutfaktaki gibi Egepen Dikonik Legend serisi antisis gri doğramamız var. Çift açılımlı. Buradaki doğramamızın bütün kanatları açılmakta. Çünkü evimiz yüksek olduğu için temizliği böyle daha rahat. Yine aynı store sinekliğimiz var. Çocuk odasındaki penceremiz de aynen bu şekilde. Ve bir de evimiz güneş aldığı için panjurumuz var. Monoblok panjurumuz, kutusu içeride. Bu da balkon kapısı. Balkon kapısı da komple camdan. Burada da yine aynı panjurumuz var. Kumandayla çalışmakta. Bu şekilde. Şimdi salondaki pencereyi göstereyim. Salonumuzun penceresi de yine Egepen Dikonik Legend serisi antisis gri renkte. Buradaki kanatlar da ikisi de açılıyor. Balkon gibi ferah bir ortam oluyor. Bu şekilde. Yine aynı store sinekliğimiz var burada. Ortadan mıknatısla. Böyle aynen yine burada da panjurumuz var. Monoblok. Böyle. Şimdi arkadaşlar evde alüminyum kapı olur mu demeyin. Bizim evimizde alüminyum kapı bulunmakta. Şimdi bunu yapacağımız zaman herkes dedi ki ya dükkan mı, evde alüminyum doğramanın ne işi var? Ama banyo ve tuvaletlerde mobilya kapılar her zaman sıkıntı yaratmıştır. Bizim bir önceki evimizde mobilya kapıydı. Banyo ve tuvaletin kapısı. Hemen hemen yarıya kadar siyahlaşma oluşmuştu. Buradaki evde de Amerikan kapı ama o da nemden ve ıslaklıktan dolayı şişti ve boyalarını attı. Biz de bunu yaptık. Sonra inşallah diğerlerini de değiştireceğiz. Alüminyum sürgü kapı. Altta ve üstte rayları var.
İçinde strafor var. Dışındakiler levha. Özel ratkut boyalı. Çok rahat çalışmakta ve çok şık bir görünümü var. İçeride kilidi de var. Öyle de göstereyim size. Böyle kilitlenmekte. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah bu koronavirüs hastalığı bir an önce biter. Ülkemizde ve dünyamızda herkesin işi, bol işi olur, sağlıklı, bol bereketli kazançları olur. Güzel, sağlıklı günlerde görüşmek üzere.